Bugün salonlarınızda, masalarınızın üzerinde kullanacağınız harika mı harika bir salon takımı tanıtacağım. Sümbül 5 parça salon takımı. İsterseniz ürünümüzün detaylarına yakından bakalım. Evet, hemen ürünümüzü yakından göstermek istiyorum. Kadife kumaş üzerine Fransız güpür dantellerinin çevrelediği, dört bir tarafını çevrelediği harika. İçerisinde bakın gold renk ipten, yine parıltılı ipten işlemeli, nakışlı. Oymak işlemiyle kenarlarına işlenmiş. Harika gösterişli salon takımımız. Ürünümüzün içerisinde bir adet yemek masası örtüsü var 160-65 cm ebatlarında. Bir adet konsol örtüsü var 120'ye 45 cm ebatlarında. Orta sehpa örtüsü runner olarak da yine kullanabiliriz. 105'e 45 cm ebatlarında. Yan sehpa örtüsü olarak da 2 adet var 40'a 40 cm ebatlarında. Hatta şöyle hepsini yakından göstereyim. Bunları çok amaçlı olarak farklı sehpaların üzerinde de kullanabiliriz. Bakın ışıltısına, gösterişine. Salonlarında, masaların üzerinde gösterişi seven evinize gelenlerin böyle meraklı gözlerle izleyeceği, bence bakacağı, kıskanacağı harika ama harika gösterişli ürünler. Bakın runner'ımız. Bunu böyle masa ortasına da kullanılabiliyor. Değerlendirilebiliyor. Ortası kadife. Harika bir ürün. Bu kreme gold rengi. Bir de hemen krem cappuccino rengi var. Onu da yakından göstermek istiyorum sizlere. Bakın. Harika tasarımıyla şık bir salon takımı.